Çözüm Rehberim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte C S G O'da oluşan içerik sunucularına ulaşılamıyor hatasını çözeceğim. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet, bu hatanın birkaç tane çözümü var. Ben ilk olarak Steam'e giriş yapıyorum ve burada Steam yazısına basarak ayarlara geliyorum. Buraya geldikten sonra site hesaplı olacaktır. Siz burada indirmeleri seçiyorsunuz. İndirmeleri seçtikten sonra alt tarafta bulunan indirme ön belleğini temizle var. Buna basarak adımları uyguluyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra buradan çıkmıyoruz ve indirme bölgesine geliyoruz. İndirme bölgesinde ben de Türkiye İstanbul yazıyor. Burada, e, teker teker deneyeceksiniz. Elbet bir tanesi bu hatayı almayacaksınız, yani bir tanesi de uygulayarak. E, ben tavsiye olarak Amerika mesela Miami, Los Angeles, işte Dallas falan bunları seçmenizi tavsiye ederim. Bunu yaptıktan sonra tamam diyorsunuz ve buradan çıkıyorsunuz. Ondan sonra tekrar deniyorsunuz. Büyük ihtimalle bu yaptığımız çözüm, e, oyunu açacaktır. Yani böyle bir hata almayacaksınız. Bunu yaptıktan sonra Steam kendini küçük bir şekilde güncelleyecek ve ondan sonra oyuna girmeye çalıştığınızda böyle bir hata almayacaksınız. Bunu geçici olarak yaparsınız tabi. Yani birkaç saat sonra tekrardan gelip buradan ayarlardan bölgenizi eski haline getirebilirsiniz. Eğer bu olmadıysa şimdi yapacağım işleme geçiyoruz. Görev yöneticisine geliyorsunuz. Burada ayrıntılar ve burada Steam Exe'ye sağ tık yaparak öncelik ayarlardan yükseği seçiyorsunuz. Bunu yaparak, e, yine bir çözüme ulaşabilirsiniz. Bu şekilde hatanın çözümü. Kanalımıza abone olmayı, bildirimler açmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.